Merhaba. Ya ben de Cansu'lara bakacaktım da.
Cansu burada yok.
<laughs> Biliyorum tatlım olmadığını. Yani artık Cansu da olmadığına göre herhalde Sanem Hanım hep burada yaşar değil mi?
Ağzını mı arıyorsun?
Ay canım ne münasebet, ne alakası var? Ya ben bir şeyler duydum da böyle tımarhane falan. Ha insan merak ediyor. Şimdi bu kız cezaevinde mi tımarhanede mi?
Ayrıca tımarhane değil, ruh ve sinir hastalıkları hastanesi canım. Hadi bay.
<laughs> Demek ki tımarhanede.
Merhaba.
Ne haber Gülsüm?
Biz o gün butiğe geldik ya.
Elbiselerde sorun mu var?
Yok, elbiselerde bir sorun yok. Hepsi çok güzel de. Ya ben o gün Seher'in aklına uydum. O gün çok alışveriş yaptım. Çok para harcadım. Sonuçta Koray'ın parası. Hani siz beni şey bilmeyin. Ben çok utandım Lara. Annen de beni öyle bilsin istemem.
Alışverişin kimi yaptığı belliydi zaten Gülsüm. Takılma sen bunlara, biz hiç takılmadık.
Olsun, ben yine de söylemek istedim.
Gülsüm, eğer gerçekten kendine yakışan bir şeyler giymek istiyorsan, yani bir tarzım olsun istiyorsan bir butiğe gel. Ama yalnız gel, olur mu? Yengenle gelme. Eskilerini getir, yenileriyle değiştirelim. Olur mu?
Olur, tamam. Çok teşekkür ederim. Yalnız gelirim. Çok sağ ol. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Sarı saçtan vazgeçmişsin.
Hiç boyatmamam lazımdı Seher zaten. Ya olacak iş mi Seher? Senin aklına uydum, rezil oldum. Şimdi de zararın neresinden dönsem kârdır diyorum. Annem yok mu?
Annen karşı apartmanı temizlemeye gitti de. Ne bu tripler? Yani eğer saçını beğenmediysen git kuaföre çat. Bana niye çatıyorsun?
Saçımmış. Ben senin aklına uyup kendimi nefret ettirdim Koray'dan. Anneme de sen söyledin değil mi her şeyi? Gitmiş Koray'la konuşmuş. Koray iyice benden soğudu.
Ya sen ne kadar nankörsün. Ya kocan şimdi yanında mı değil mi? Bana ondan haber ver. Eğer benim verdiğim tavsiyeler olmasaydı sen çoktan bohçanı toplayıp eve gelmiştin Gülsüm.
Ben buraya zaten geri döneceğim.
Yani eninde sonunda bu eve geri döneceğim. Feriha haklıydı. Senden etkilenip kocamın gözünde gurursuz zavallı bir kadın oldum.
Feriha haklıydı ha. Senin o gururlu ve haklı Feriha'n var ya, şimdi kocasının dizinin dibinde oturuyor. Hem de Emir gazetelere çıkmışken, başka bir kadından çocuk beklerken. Ya?
Feriha yukarıda mı? Döndüler mi?
Döndüler. Sana öyle gururlu ol, evliliğini bitir diyen Feriha, şimdi dört elle sarılıyor kocasına.
Vallahi benim bildiğim Feriha bunu içine sindiremez. Emir'in yanında kalamaz. Tabii ben ayrılsınlar istemiyorum. Yuvasını kurtarsın sonuçta.
Ya senin o çok gururlu Feriha'n her şeyi sineye çekti, yuttu. Kocasının yanında duruyor işte. Ya tamam, yani ben hak veriyorum. Yani asıl olan evliliği kurtarmaktır ama... Yani sana söylediği şeylerden sonra da bunları düşünmeden edemiyorum, kusura bakma Gülsüm. Aa, kimler gelmiş?
Feriha, canım iyi misin?
Babamla halam yok mu?
Babamla Mehmet dükkana gittiler. Halam da karşı apartmanda. Biz de sabah Mehmet'ten aldık haberleri. Vallahi böyle gözümüz yollarda seni bekliyorduk. Ama biz kocanı da bekliyorduk yanında.
Babam nasıl?
Ne olsun yani, nasıl olsun adam? İşte kör topal yaşamaya çalışıyor. Ama vallahi sen de helal olsun. Meydanı boş bırakmıyorsun. Sen evlendin, akıllandın bayağı, gözümden kaçmadı.
Bir susar mısın?
Feriha sen şeyi görmedin mi?
Neyi?
Şeyi söylüyor bu. Karnı şişik karıyı.
Siz nereden biliyorsunuz?
Yani işte hani hamile kadın diyorum Emir'le.
Emir'le ne? Ne?
Al. Hepimiz gazeteden öğrendik. Yani kocan yaptığı hatayı telafi etmek istemiş ama azıcık geç kalmış. Bana bak, getir onları, ben biriktiriyorum aile haberlerini. Sen nereye? Aman hemen git peşinden. Geç kaldım. Koş. Gururlular. Aman. Hoş geldiniz çifte kumrular. Çok öptüm yengeniz.
Seher size not yazmış.
Bu ev bana o kadar çok şey hatırlatıyor ki. Feriha, yüzüğün çok güzelmiş. Emir de takıyor mu? Ben sen haberi öğrenir öğrenmez aşağı inersin diye çok korkmuştum.
Benim o kadından haberim vardı. Emir'le birlikte görmüştüm onu.
Hı. Yani kadın sürpriz olmadı yani. Peki ya bebek? Feriha, belki o kız kim bilir Emir'den sonra başka birileriyle de birlikte olmuştur.
Bunların hiçbir önemi yok ki Gülsüm. Hiçbirinin önemi yok. Yani Rüya'yı tanımıyorum. Emir'le tek bir gece geçirdi diye onu yargılayıp kolaya kaçmak kendimi daha iyi hissettirmeyecek. O hamile. Çocuk gerçekten Emir'den olabilir.
Peki ya bebek Emir'dense ne yapacaksın?
Yani hiçbir şey bilmiyorum.
Gerçekten çok zor bir durum. Yani insan ne yapacağını şaşırır. Yani sonuçta ortada günahsız bir bebek var. Ve bu bebek Emir'dense hani insanın vicdanı da rahat etmez.
Açık açık sorsana. Masum bir bebeğin babasız büyümesine nasıl izin vereceksin desene.
Yok öyle der miyim? Yani zaten henüz babasının Emir olduğu belli değil. Hani ben diyorum ki ya babası Emir'se.
Emir bebeğin yanında olacak. Ben de Emir'in yanında olacağım.
Aferin Feriha. En doğrusunu yapıyorsun. Yuvan yıkılmasın tabii. Şimdi beni daha iyi anlıyorsun değil mi? İnsanın yuvası için savaşması ne demekmiş görüyorsun şimdi. Ben o kadar çok şeyi sineye çekiyorum ki yuvamı kurtarmak için. Ben seni bilmez miyim? Şimdi sen Emir'le sevgili olsaydın ve bu kız ortaya çıksaydı... sen 5 dakika durmazdın, gururuna yediremezdin bunu. Tabii işin içine evlilik girince, yuva girince insan bir karar veremiyor işte Feriha.
Ben yuva kurmak için evlenmedim Emir'le. Kalpten sevdiğim için evlendim. Evliliğin benim için başka bir anlamı yok.
Öyle diyorsan öyle olsun. Ben gideyim artık. Sen konuşmak istersen ara beni, tamam mı? Bize gel. Ben seni dinlerim, anlarım Feriha. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.